Evet. Evet sevgili arkadaşlar. Kuzularımıza yemlerini verdik. Hadi. Çık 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 çık. Bağırma, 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 bağırma. Gel. Çık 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 çık. Geç. Evet fıstık geç. Sen yanlış yerde arıyorsun ananı. Geç. Evet, öteki de orada arkadaşlar. Sırada inşallah koyunumuz var. Takip ediyoruz. Ondan sonra şu yaşlı koyunumuz. Yaşlı demeyelim de biraz fazla doğum yapmış. Biraz yıpratmış. Ondan sonra bu, ondan sonra bu geliyor inşallah. Allah nasip ederse bu kuzumuz da şüpheli. Evet arkadaşlar, bu kuzumuz, koyunumuz griydi, yavruları simsiyah oldu. Babası beyazdı, beyaz renkliydi. Yani başı siyah, gövdesi beyazdı. Ama yavrular maşallah simsiyah, zeytin gibi. Büyük ihtimalle Romanov koyunu kırmadığı var. Karayaka koyunuyla. Bu koyunumuz öteki kuzulu olan sakız. Evet arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar.